Herkese selam dostlar. Hangi krallıkla nasıl oynanır serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer sizin de oylamalarınız Veagir Krallığı'nı gösteriyor. O yüzden ben de Veagir Krallığı ile nasıl oynanır onu göstereceğim size. Başta Reyvad'ın şehri. Ana şehir yani. Bunu herkes bilir zaten, oyundaki herkes. Şu an oyunun başı olmadığı için şu an kergitler ele geçirmiş durumda. Askerleri görüyorsunuz zaten. Bunların hepsini kıdemli yapacağım. Çünkü kıdemli askerlerin güzel bir özelliği var. Avantajı var. Hemen bunu şurada kolayca bir haydut bulabiliriz. Evet. Görüyorsunuz. Yani kıdemli asker olmasına rağmen suvari de çıkıyorlar. Bir kısmı suvari, bir kısmı yaya, piyade. İşte bunların böyle bir avantajı var. Şunları bir indirelim de. Oğlum bir dakika ya. Oyun hilelerini unuttum. Şöyle miydi? Ha tamam. Şunların hepsini bindireyim de ben. Bakayım. Gel lan buraya. Ananı dur. Yanlış yaptık. Sakin sakin. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Ne yaptık abi? Temizledik mi? Güzel. Ya bunlar biraz geç level alıyor ya. Talimciniz kaç? Yani ben talimcim yüksekken bunlar geç level almıştı. O yüzden çok şey yapmıyorum. Veagir kullanmadım pek. Ama askerlerini az çok biliyorum ne kadar güçlü olduklarını. Bak şövalyelere, ya şövalyeler de fena değil ama zırhları çok zayıf. Savunmada bunlar zayıf. Ama genelde çift elli silahlar kullandıkları için silahları kuvvetli. Piyadesini göstereyim size. Hem kılıç kalkan hem de çift elli baltası var. Bu da Veagir muhafızı. Zırhları çok kuvvetli değil. Atları kuvvetli zırh bakımından. Ama silahları çift elli kullandıkları için öyle bir avantajları var. Ama en büyük avantajları okçuları. Yani bunların şeyi ne derler ona?
Tam doğru cümle kelime bulamıyorum ama bunların favorisi nişancıları, okçuları. Okçuları çok iyi. Oyundaki en seri atabilen okçuları, en hızlı okçuları bunlar. Okçuları çok kuvvetli. O yüzden bunlarla okçu süvari tarzı bir birlik kurabilirsiniz. Ha, kale falan alacaksanız ağırlıklı olarak piyade okçu tercih edin. Piyadeler önden giderken okçuları takır takır indirirler. Okçuları çok kuvvetli. Okçularıyla beraber oynayabilirsiniz. Hatta biz full okçu kasalım. Ya bunlar oynuyorsanız zaten sizin de ok yay kullanmanızı kullanma konuşamıyorum lan. Kullansanız daha iyi olur. Bakayım 3 tane. Ama biraz geç level alıyorlar. Öyle bir de dezavantajları var. Ama Veigir'li olarak oynamayın bence. Ha şey, normalde bir tane Lord'la kapışırsınız. Esir olarak Veigir'li askerler kurtarırsınız. Kendinizi alabilirsiniz. Ama öyle buradan asker toplamayın yani. Ya topluyorsanız da talimcinizin çok yüksek olduğuna dikkat edin ve okçu kasın. Yani ağırlıklı olarak okçu kasın. Bu da önceden kalma şey. Önceki videodan kalma ekipmanlar. Patır. Ananız tövbe estağfurullah. Peki ben öldükten sonra şey yapabiliyor muyum diye deneyecektim de dur bakayım. Ver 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 ver. Avcı, okçu. Okçular çok iyi ya. Bakın biraz geç level alıyorlar. Hatta bir dakika konuş diyelim. Bana kendinden bahset. 24 seviyeler, sağlıkları 59. Sağlıkları 59. Bir de Rodoklara bakalım. Bunların kaç sağlığı? Buradan niye asker alamıyorum lan? Allah Allah. Ordu kapasitemiz de var. Enteresan lan. Asker alamıyorum. Bir dakika. Kayıtlı oyun. Şunu bozabiliriz. Tamam. Şuraya gel. Asker vermedi ya. Çıldıracağım. Tamam. Şimdi arbaletçi. Konuş. Sağlık 61. 59, 60, 61. Ya.
Atletizm 6 mı? Tamam, siz devam edin. Kaydetmeden çık. Ve bunlara bakalım. Konuş. Bana kendinden bahset. Atletizm kaç? Atletizm 4. Atletizm de önemli hareket hızı için ama bunlar daha seri. Oyundaki en seri okçular bunlar. Ya bu yaylar zaten arbaletlere nazaran daha seri atabiliyorlar. Daha hızlılar. Ekstra oyunun en iyi okçuları yani bunlar. Yaylı en iyi okçusu bunlar. Ama yine de ben Rodok keskin nişancısını değişmem. Hem uzak menzilliler hem de yakın dövüşte iyiler. Diğer yani bunlara göre daha iyiler. Baksanıza bu tamam bunun şeyi olabilir de. Nerede lan? Tamam, bunun baltası var da. Ama ötekinde kalkanla şeyi var, çekici var. Yani hem birlik olduklarında daha güçlü oluyorlar. Yani uzaktan mesela kapıştırsanız muhtemelen Rodoklar alacaktır. Yani sadece kapıştırma da değil. Herhangi bir krallığa saldırın. Veigir okçuları ayrı, Rodok okçuları ayrı. Bir krallığa saldırın. Rodok okçuları daha verimli olacaktır. Ya çünkü şeyleri bitince, okları bitseler bile birlik içinde kalkan çektikleri için savunması daha sağlam oluyor. Burayı da piyadeyi de gösterelim. Muhafızları var. Muhafızları gösterdik zaten. Şövalyeleri. Ama hani kilit askeri okçudur bunların. Hani esir falan kurtarırsanız, Veigir nişancısı görürseniz gözünüz kapalı alın. Hatta şöyle bir savaş yapalım ya. Gel lan buraya.
My men would like a word with you about your personal belongings.
Taktik söyleyeyim size. Ya ben her zaman böyle oynarım abi. Çoğu zaman böyle oynarım. Elimdeki askerlere de bağlı olarak. Bak görüyor musunuz? Kalkanı yok. Muhafız adam kalkanı yok. Ama mızrak uzatıyorlar. Veigir muhafızı. Mızrağı var. Onun da baltası var. Bakalım ne yapabileceksiniz. Okçuları çok iyi baksanıza.
Hep nişancı tarafından öldürüldü. Şöyle böyle. Ha, kılıcı da mı var onun? Tek elli kılıç çekti. Tabi her askerin hep aynı silahları olmuyor. Böyle şey gibi düşünün. Random oluyor ama atıyorum, bu şeyi biliyorum çünkü nasıl olduğunu. Envantere atıyorum iki ya da üç çeşit silah bırakıyorlar. Rastgele oluşuyor işte. Mesela kiminde çift elli balta oluyor. Kiminde tek elli kılıç. O şekilde. Bak mesela Vaegir muhafızı, birinde kalkan var, birinde yok. Hem daha gerçekçi oluyor böyle. Bence böyle olması daha iyi. Ama gerçekten de güzel bir ordu bunlar. Şövalyeler de öyle. Yani oynanılır. Oynanılır, oynanmaz değil. Her krallık oynanılır aslında. Her krallık zevk verir ama zayıf krallıklar da var. Ya da başka krallıkların diğer krallıklara karşı antileri var. O şekil. Abi, yani hangi krallıkla oynuyorsanız oynayın, ekonominize ve taliminize dikkat edin arkadaşlar. Sıradaki krallık hangisi olsun, yine bir oylama başlatacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.